Şimdi o.
Kim?
Ayte.
Tamam hepsine de.
Secret.
Ayten de İzmir'e gitti dün akşam.
Ya dediler.
Gülşen'in yanına. Lapır geldi. Hem Nazmiye ayakta oturuyorduk. Nazmiye dedim versene dedim para, adam sordu dedim, gitti yukarı dedim. Verdim aldım şak şak şak. Tam beş bin. Ta o günü Nazmiye'yi uğratmış ya.
Ya. Utanma yok ona.
Ya neyse. Ne yapalım ya, çocukların hatırı var, biraz içtim içtim zaman fazla yapıyor.
Yapacak bir şey yok. Evet.
Babish, where do you go?
I go to gymnastic.
Mm-hmm. Show mommy your bag. Ready? Ready?
Kız yakışıklı, nereye gidiyorsun sen böyle yakışıklı?
Ready? Ready yet? Tamam. Look at me. Babish.
Şu zaman abiler abiler
Bunu tutuyoruz tamam mı? Bu attı amına koyayım. Fıstığı bunun peşine.